Alanda bir hasta yaralıya müdahale edebilecek
Ekibimizi anahtarlarını teslim almak üzere sahneye davet ediyorum. 4621 kodlu ekibimizi anahtarlarını teslim almak üzere sahneye davet ediyorum.
Öncelikli olarak tabii Hatay'ımız 6 Şubat depremlerinden sonra sağlıkta da ciddi bir yapılanma içerisinde. Bir taraftan hastanelerimizi, ASM'lerimizi, merkezlerimizi yapıp açarken diğer taraftan da özellikle 112 filomuzu güçlendirmek için önemli gayret içerisindeyiz. Bizim 112 merkezimizde 123 ambulansımız eylemli olarak sahada hizmet verirken bugün de 12 ambulansımızı daha bu filoya dahil ediyoruz. Tabii ki bizim acil vakalara ulaşma zamanımız ilimizde çok iyi. Türkiye'nin iyi illerinden biriyiz. Bu ambulanslarımızla beraber daha erken bir şekilde olaylara, vakalara müdahale edeceğiz. Ben buradan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sağlık Bakanımıza, Sağlık Bakanlığımızın yetkililerine, İl Sağlık Müdürlüğümüze, 112 çalışanlarımıza buradan teşekkür ediyorum. İnşallah bu ambulanslarımız kazasız, belasız, sıkıntısız şehrimizdeki insanlarımıza hizmet verecektir.
Sayın Valim, programımız sona ermiştir. Arz
Hepinize hayırlı uğurlu olsun.